İnşaatın kuru betonu atılıyor şu anda. 10 Mayıs 2025. Akşam üzeri saat 6 civarı. Sabahtan beri çalışıyorlar işçiler. Şöyle yarısına yakını attılar. Tam evimizin karşısı. Şurada beton mikseri. İşte kanatları. İnşallah mahallemize hayırlı uğurlu olsun. Güzel ibadetler halinde kullanılan bir mescit olsun inşallah. Rabbim çabucak bitmesini nasip etsin hayırlısıyla. Allah yardımcılar olsun.